Hepinize Rabbimiz İsa Mesih'ten esenlik olsun. Benim adım Üsmen. Gelsenkirchen Lütuf Kilisesi'ndenim. Bugün kardeşlerimize bir sorumuz olacak. Neden dua etmemiz gerekiyor? Merhaba. Bugünkü sorumuz neden dua etmemiz gerekiyor?
Dua bizim Tanrı'yla olan e, ilişkimizdir, komünikasyonumuzdur. Yani dua bizi Tanrı'ya bağlıyor. Biz eğer dua etmeseydik, demek e, bu kişilikle, Tanrı'yla hiçbir bağlantımız yok. Hiçbir bağlantımız olamayacak. Dua Tanrı'yla büyük bir ilişkimizdir ve bizim dualarımız Tanrı'ya bir hoş kokudur. Tanrı'yı yüceltmektir. Tanrı bunu istiyor. Mesela sevdiğimiz bir kişi var iseydi eğer ve biz onunla konuşmazsak, onu aramazsak, bu insan nasıl anlayacak hani biz onu seviyoruz? Bereketli olun ve her zaman dua edin.
Çok teşekkür ederiz.
Tanrı bizi işitiyor.
Rab sizleri de bereketlesin.
Bereketli olun.
Sıradan bakalım. Hamza kardeşimiz burada. Merhaba.
Merhaba.
Bugünkü sorumuz neden dua etmemiz gerekiyor?
Dua bizim Rab'le sohbetimiz. Rab'le sohbet ediyoruz, derdimizi anlattırıyoruz. Rab'be dua ediyoruz. Her şey için şükrediyoruz Rab'be. Rab bırakmasın bizi, yeni hayat verdi bize, her gün yeni yaşam verdi bize, yeni soluk verdi. Ona şükretmemiz lazım, dua yapmamız lazım. Bu yüzden dua önemli bir şeydir bizim şeyde, imanım şeyinde böyledir. Dua etmemiz lazım. Çünkü Tanrı bize için çok şeyler yaptı. Biz de dua etmemiz lazım.
Evet, çok teşekkür ederiz. Rab seni de bereketlesin kardeşim. Şimdi burada bir Tayyip kardeşimiz var. Bakalım ona da bir gelelim. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Esenlik olsun.
Sizlere de olsun.
Ee, bugün çok güzel bir sorumuz var.
Buyurunuz. Evet.
Neden dua etmemiz gerekiyor?
Hmm, neden dua etmemiz gerekiyor? Çok iyi, güzel bir soru. Ee, ben sadece kusura bakmayın, e, kutsal kitaptan, yeni ayetten bir e, ayet örnek vermek istiyorum. O da Elçilerin İşleri ikinci bölüm ayet kırk iki. Bize orada şöyle diyor. Bunlar kendilerini elçilerin öğretisine, paydaşlığa, ekmek bölmeye ve dua etmeye adadılar.
Açık ve net. Eğer ki biz dua etmezsek bilin ki Tanrı'yla hiçbir bağlantımız olmayacak. Ta- doğru, Tanrı bizim bütün düşüncelerimizi, yüreğimizi biliyor. Ama Rab ayrıcalıkla istiyor bizim içimizden gelen sözleri ona bildirelim. Siz, size bir soru sormak istiyorum sayın seyirciler. <clears throat> Diyelim ki sizin oğlunuz uzak bir yere gitti. Hani siz ona özlem çekiyorsunuz. E, telefon açıyorsunuz, canlı görüşüyorsunuz, sesini duyuyorsunuz, biraz etkileniyorsunuz. Ama daha iyi değil mi onu bundan yüz yüze görüşüp onun sesini daha yakından duymak? Böylelikle Tanrı da bizim seslerimizi duymak istiyor ki bizlere sevgisini daha fazla göstersin diye. Ve bu yüzden biz her zaman Tanrı ile aramızda bir bağlantı olması için her zaman dua etmemiz gerekiyor. Rab sizleri kutsasın ve bereketlesin.
Amin. Rab seni de bereketlesin kardeşim.
Amin.
Merhabalar, merhabalar. Esenlik olsun.
Esenlik olsun.
Bugünkü sorumuz çok güzeldir. Neden dua etmemiz gerekiyor?
Neden dua etmemiz gerek? Çok önemli, <clears throat> çok önemli bir soru. Gerçekten çok güzel bir soru da. Neden dua etmemizi? Çünkü e, bugün eğer e, birini birini istersen tanıma, onun sevgisine kan bük, merhametine kan bük. Lazım ona yaklaşasan, onunla konuşmaya, onu tanımaya. Bir gün eğer Rabbini istersen tanımaya, elbette onun önünde diz çökeceksin, dua edeceksin. Bir de dedi durmadan dua edin. Rabbin sözü. Durmadan, bıkmadan dua edin. Dua edin. İsteyin de o size verilecek. Kakın size açılacak. Bugün Rab'le konuşmak çok güzel bir şey. Kapanasan evinde dizlesene babayla konuşmak çok güzel. Ne zaman senin çocuğun geliyor önüne seninle konuşmak sana iyi geliyor mu?
Tabii ki çok güzel geliyor bana, benimle paylaşıyor.
Paylaşıyor seninle, sana iyi geliyor mu? Bugün dua demek görüşmek demek. Çok özel bir bir şey. Onun adı dua ama o bir, bir görüşmek. Bir görüşmektir o. Nasıl bir gün senin çocuğun, evladın geldi mi seninle konuşma ihtiyacısını anlattırma. Sen seviniyorsun. Çocuğum geldi bana anlattırdı ihtiyacısını, benimle konuşma. Bir gün eğer dersek babaya, baba, gökteki babaya, baba der zaman işte onunla temas kuralım.
Evet.
Temas, Rabbin sözünü okuyarak o bize konuşuyor. A dua ne zaman ediyor? Biz ona anlatıyoruz. E o zaman baba seviniyor ve öyle diyor. İşte bu benim çocuğum. Benden ihtiyaç duyan bir evladım. Bana geldi, diz çöktü. İşte dua budur. Rab'be yaklaşmak demek. Rabbi dahi tanımak demek. Rab'be sarılmak demek. Rab sizi bereketlesin.
Hamdolsun. Rab seni de bereketlesin kardeşim. Ee, neden dua etmemiz gerekiyor?
Şimdi neden dua etmemiz gerekiyor? Bir imanlının her bir zaman ihtiyacı var.
Evet.
Ve ihtiyaçlarını Rab'be söylemesi lazım Tanrı'ya. Dua etmek demek Tanrı'yla konuşmak. Bir, bir çocuk, bir örnek vereyim size, bir çocuk ne zaman ihtiyacı var bagajdan ya yemekten ya içecekten diyor, baba al bana yiyecek ya içecek. Ne istiyorsun çocuğum? Su istiyorum. Babası gidiyor alıyor. Biz de böyleyiz. Dua demek Rab'le konuşmak, bizim ihtiyaçlarımızı söylemek ve o bizim ihtiyaçlarımıza cevap vermek.
Evet.
Bir yerde gene yazıyor, dua edin birbiriniz için. Doğru kişinin duası hastayı şifalayacak ve kaldıracak ayağa.
İyileştirecek.
Dua çok önemli. Bakıyoruz bir örnek, ne zaman kilise dua ederdi, Petrus ne zaman hapisteydi. Dua, e, kilise hararetle dua ederdi ve Tanrı meleğini gönderdi. Dört kişinin arasında Petrus bağlıydı ve Rab onu kaldırdı. Onlar kilisenin duasıyla, ne kadar etkili dua.
Evet.
Hani ya, kim bilmiyor bunu, kim e, tatmamış o bilmiyor bunu. Ama tavsiye ederim herkes Tanrı'ya dönsün. Nasıl dönebilir? Tanrı'ya nasıl barışabilir? İsa Mesih Rab ve kurtarıcı bir kabul etsin hayatına. Geçen sefer bir video yaptınız. Ben onu da istiyorum söyleyeyim.
Hı hı.
Bazıları diyor paramı veriyorlar bunlara. Paramı veriyorlar ve onları e, Alman vatandaşı mı yapacaklar? Biz biz İsa Mesih'e para için iman etmiyoruz. Kurtuluşumuz için iman ediyoruz.
Aynen öyle.
Buradaki her kişi istiyorum söyleyeyim. Araştırın, iyice araştırın kitapları, sağ Kur'an'ı okumasınlar. Allah bırakmış Tevrat'ı, Zebur'u ve İncil'i ve insanlara e, hikmet vermiş ve mantık vermiş. İnsanlar okusun ve ben inanıyorum ki Rab onlara ışık ve aydınlık verecek, hakikati bulsunlar. Çünkü İsa diyor yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan Tanrı'ya hiç kimse gelemez.
Evet.
Bereketli olun.
Rab seni de bereketlesin kardeşim. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman bir sonraki sorumuz şöyle olacak. Hristiyanlara soracağız ki biz neye iman ediyoruz ve buraya gelen insanlar para için mi geliyor yoksa başka bir şey için mi geliyorlar? Yani bir sonraki sorumuz bu olacak ama şimdilik sorumuzla devam ediyoruz. Aziz Bey, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Esenlik olsun.
Amin.
Bugünkü sorumuz çok güzel ve bugünkü sorumuz şöyle: neden dua etmemiz gerekiyor?
Biz e, imanlı olarak tabii ki dua edeceğiz. Çünkü dua her şeydir. Duasız olmaz ki. Biz zaten imanlı ve iman, imansız olsun. Dua hep gerekiyor. Hani dua birinci yerdedir. Allah'la, Rab'le ilişki kuruyorsun duanla.
Evet.
Hani bu.
Çok teşekkür ettim.
Ben de teşekkür ederim.
İbo kardeş, sen ne diyorsun?
Evet.
Neden dua etmemiz gerekiyor?
Ee, dua etmemiz gerekiyor çünkü o zaman Rab'le karşılaşıyoruz. Rab'le bir araya geliyoruz. Ee, bütün ihtiyaçlarımızı söyleyebiliyoruz Rab'be. Ve de e, oradan sabırlıkla cevap bekliyoruz. Çünkü e, dua insanın e, imanlı kişi e, imanlı kişi olarak bir güvenidir.
Evet.
Benden bu kadar.
Çok teşekkür ettik. Neden dua etmemiz gerekiyor?
Dua bir e, insanın yaşam temelidir. Bunu zaten herkes yapıyor. Ama e, bilelim ne için dua edelim. E, dua ederken de biz ihtiyaçlar için dua ediyoruz. İhtiyaçlarımız maalesef bu yeryüzünde hiç bitmiyor. Ama daha önemlisi de dua aracı oluyor biz Tanrı'yla konuşalım.
Evet.
Aa, seviyorum ben dua etmeyi ve duada hissediyorum hani ki Tanrı'yla konuşuyorum. Ancak bunu söyleyebilirim. <laughs>
Çok teşekkür ettik. Rab sizleri... Neden dua etmemiz gerekiyor?
Neden dua etmemiz gerekiyor? Tanrı'ya daha yakın olmak. Tanrı'ya e, fırsat verelim, bize kapıyı açsın. Onunla bir ilişkimiz olsun ve onu daha iyi tanımak için. Bu kadar diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Merhaba. Neden dua etmemiz gerekiyor?
Çünkü ihtiyacımız var Rab'dan. Ve dua ettik mi Rab'la konuşuyoruz. İhtiyaçlarımızı ona bildiriyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, bugünlük bu kadar. Kardeşlerimizden duydunuz neden dua etmemiz gerekiyor. Kısaca ben de bir şeyler anlatmak istiyorum sadece neden dua etmemiz gerekiyor. Dua demek bizim imanımızda Tanrı'yla sohbet etmek demek. Yalnız şöyle bir şey var. Duayla duanın arasında büyük fark var. Yani ne tür bir dua ettiğin çok önemlidir. Aslında doğru dua, Yüce Tanrımız her bir insana birer özgür irade vermiş.
Doğru dua, özgür iradeyi çalıştırarak Tanrı'ya senin aklında fikrinde olanı Tanrı'ya aktarmak demektir. Tanrı'ya sohbet etmek demektir. Bu demek değil ki Tanrı bizim aklımızı, fikrimizi, neden ne ihtiyacımız olduğunu bilmiyor. Tabii ki Tanrı biliyor. Tanrı her şeyi bilen ve görendir. Her şeyi biliyor ve görüyor. Ama Tanrı bizim özgür irademizle bunu ondan istememizi bekliyor ki onu bize verebilsin diye. Eğer ki kendi özgür irademizi çalıştırıp da dua edersek o zaman doğru bir dua olmuş oluyor. Ama duamız sadece ağızla, öyle ağız üstü bir dua ise inanın ki Tanrı kabul etmez ve Tanrı duanıza cevap vermez. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Esen kalın.